Merhabalar efendim, nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Biliyorsunuz dokuz günlük tatil başladı. Bugün günlerden on Kasım Atatürk'ün ölüm yıl dönümü. Onu saygıyla, minnetle anıyoruz. Ve çocuklarımız biliyorsunuz bir hafta boyunca evdeler. Bakalım bir hafta boyunca dolu dolu nasıl bir hafta geçireceğiz. Bugün ee, yemek yaparken aynı zamanda gelen bir takım kargolarım vardı. Onları birlikte açalım istedim. Bir kısmı da yolda geliyorlar. Biliyorsunuz ki Kasım ayı denildiğinde e, markaların özel indirimleri uyguladığı bir ay. Yani Kasım'ı dolu dolu indirimli bir şekilde geçirmeye çalışıyorlar. E, dolayısıyla biz de indirimli bulduğumuz şeyleri alıyoruz. Aile bütçemize katkıda bulunmuş oluyoruz. Bu arada hem sizle konuşurken bir yandan da soğanlarımı kavuruyordum. Bir yeşil mercimekli ve buzluğa attığım ıspanaklarımla şöyle güzel bir e, kış çorbası, mercimek çorbası yapacağım. Bol sumaklı. Sumağı çok seviyorum. Çok yakışıyor bu çorbaya özellikle. Tabii salçalarım da burada. Bu salçalarımdan da ekliyorum. Biliyorsunuz ben salça denince <laughs> kırmızı noktam salçadır. Şu domates, şu acı biber, şu tatlı biber salçası. Bunlardan da az az koyuyorum. Lezzet veriyor. Bu ıspanaklarımı da daha önce temizledim, yıkadım ve buzluğa atmıştım. Şimdi bunları da küçük küçük doğrayıp çorbamın içerisine atacağım. Bu arada salçaları ben böyle ekmeğe falan sürüp de yiyorum. Çok seviyorum, çok hoşuma gidiyor. Şu domates salçası zaten yani bu hazır değil, el yapımı. Of, böyle bir şey olamaz. Gerçekten. Yani bunu böyle sade bile ekmeğe sür sür ye yani. Çok güzel yapmışlar. Gerçekten ellerine sağlık. Artık her sene salçamı bu aldığım salçacıdan alacağım. Hem temiz, hem lezzetli, hem güvenli. Salçamızı kenara alalım. Ee, zeytinyağı kabında zeytinyağım bitmiş. Normalde e, bunu Migros'tan almıştık ama normal ev, yani hani organik olanlarından da var. E, bundan ve ondan karışıklı kullanıyorum. O da var. Şimdi bunu biraz kullanmak istedim niyeyse. Bu çok güzel gözüktü gözüme. Diğeri de çok güzel. Mesela sabah kahvaltıda bile diğerinin ekmek bandıra bandıra yanındaki un. Uf, şahane oluyor. Onu bile yiyorum yani. Şimdi buna birazcık bundan dolduralım bugünlük.
Zaten çok tüketiyoruz gerçekten zeytinyağını. Ben bir de arada kaşıkla ağzıma da atıyorum. Çok güzel oluyor. Ama en sevdiğim tabii kimyonla. Önce yağ bandırıp sonra kimyon ekliyorum üzerine. Uf, şahane güzel oluyor. Bu arada taşırmak istemiyorum. Taşmasın tabii ki. Sanırım bu kadar yeterli. Çok doldurmayalım. Hemen kapağını da güzel kapatıp güzel kapattık. Şunu da koyalım. Şöyle. Zaten kenarına falan da yağ yapmadık. Gene de şöyle bir silelim ama. Şöyle yıkadım. Yani tam bir bardak olmayacak şekilde biraz yıkadım. Şu yeterli bence. Pişince zaten iki üç katı oluyor biliyorsunuz. Şimdi ıspanaklarımı da bir doğrayayım. Evet, çorbayı artık ocağa koyduk. Her bütün malzemelerini koydum. Şu an pişiyor. Kendime ekmek ısıttım. Tam burada üstüne de biraz tereyağı. Birden canım çekti. Ben de anlayamadım. Sıcak ekmekle köy tereyağı. Efsane oldu. Şimdi artık mutfaktan çıkalım. Yukarıya çıkıp şu kargolarımızı bir açalım bakalım. Ne gelmiş. Bu kargoların hepsini ben almadım. Kocam neler almış hiç haberim yok. Bakalım içinden ne çıkacak. Bana da sürpriz olacak. Size de sürpriz olacak. Evet, yukarıya çıktım. Şimdi gelen kargoları bir birlikte açalım istedim. Bakalım kocam ne almış acaba? Çok merak ettim. İçinde bana göre bir şey var mı yoksa sadece kendine bir şeyler almış? Şimdi tek tek bunları sizler, sizlerle birlikte açmak istiyorum. Neler çıkacak? Bir de bıçak getirdik bakalım. Şimdi bunları güzel açalım bakalım. Bence önce şundan hafif bir şey, bayağı hafif bir şey. Acaba ne? Acaba bana mı? <laughs> Yoksa ona mı? Gerçekten. Ay canım kocam ya. Benim istediğim bir şeydi bu. Niye açamadım ki ben bunu? Evet. Açtım. Açtım mısınız? Ben bunu sepetime eklemiştim. Bu da herhalde bana <laughs> alacağımı düşünerekten almış. Ah canım kocam ya. Çok güzel. Bu fırçaya bayılıyorum. Gerçekten çok güzel. Hemen ikinci paketimize geçiyorum. Bu biraz daha kolay açılacak sanki. Bakalım bu bana mı? Yoksa bu kargoların hepsi bana mı? Ya. Sanki bu da benim sepetimdeki bir şey gibi geldi bana ama. Bakalım. Evet. Ha, tabii içinde şöyle bir kedi maması bırakmışlar. Bu markayı gerçekten çok seviyorum. Bu da benim sepetimdeydi. Şöyle mini Bir de hediye koymuşlar. Bu tonik arkadaşlar. Bu tonik gerçekten çok güzel. Aslında benim vardı ama yedek almak için sepete eklemiştim. Benim sepetimdeki ürünlerin hepsini aldıysa eyvah. Ya, evet, böyle hafif bir poşet. Bakalım bunda ne var? Hmm. Aa, <laughs> ya ağlamak istiyorum. Çok sevdiğim bir markanın çorapları. Bakar mısınız? Ya benim kocam çok tatlı bir adam ya. Çorabımı bile almış. <laughs> Çok güzel. Bakın şöyle yakından göstereyim. Şöyle büyük bir kutu var. Bunu da açalım bakalım bunda ne var. Hmm. Bunun içinde bir tane daha. Nedir bu acaba böyle? Aa, tabii ya. İşte bu. Sürekli söylüyordum kendisine. Alıç sirkesi al diye. Geçen sene biz bundan çok içtik. Hiç soğuk algınlığı yaşamadık. Bütün aile fertleri sabahları bir kaşık bundan içiyor. Bu da gerçekten çok makbule geçti hayatım. Çok teşekkür ederim. Şimdi diğer bir pakete geçelim. Bu da benim mi acaba? Yoksa bu kendinin mi? Ya kendine de hiçbir şey almamış yalnız. Hep bana almış ya. Aa, bunları da Lina'ya almış. Bakar mısınız? Şuraya bakar mısınız? Hepsi de çok güzel. Lina bayılacak bunlara. Ya Lina bak sana neler almış baban. Evet, şu diğer kutuya geçelim. Bakalım. Bunda ne varmış? Hmm, evet. Bu defa kendine almış. Şöyle. Bunlar indirimdeydi. Kendini çok sevdiği bir koku bu. Bunları almış. Bir de Jilette'nin. Bu da bana almış. Ya. <laughs> Aslında var daha kargolar. Onlar da az önce aradılar. Üç kutu sanırım. Onlar da gelecek. Onlar da herhalde bana gibi geliyor, bilmiyorum ama gerçekten çok mutlu oldum. Yani hepsi de gerçekten çok güzel. Şu kitaplara bayıldım. Evet, arada eşlerinize böyle sürprizler yapın. Ee, alışveriş sitelerinin sepetlerine ne eklemiş bir bakın onlara. Bence böyle küçük sürprizler yaparak onları mutlu edebilirsiniz ki ben gerçekten çok mutlu oldum. Yani şu çoraplara bakar. <laughs> Tabii diğer e, gelecek üç üç tane mesaj geldi. üç paketiniz var diye. Bilmiyorum onlarda ne var. Onları da bir ara çekerim size. Böyle bugün ne yaptık? Güzel bir mercimek çorbamızı yaptık. Sonra e, eve gelen haberim olmayan kargoları açtık. yüzde doksanı bana gelen kargolar. E, onun dışında şimdi artık aşağı ineceğim. Güzelce bir akşam yemeği de yapacağım çorbanın yanına. Sonra da akşam kızımla artık şu kitaplardan birine başlayacağız. Tatil boyunca umarım bu kitapları güzelce okur, bitirir diye düşünüyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sayfamı takip etmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.